Selam can dostlar. Hadi bir beş dakika meditasyon yapalım. Ne dersiniz? Hazırsanız rahat bir yere oturun, kulaklıklarınızı takın. İşte olmanız ya da başka bir yerde olmanız önemli değil. beş dakika yeterli. Şimdi en rahat pozisyonunuzda oturun ve kulaklarınızı takın. Sonra gözlerinizi yavaşça kapatın. Yavaş ve sakin nefesler alın. Sadece nefes alış ve verişlerinize odaklanın. Aldığınız nefesin burun deliklerinizden girerek akciğerlerinize ulaştığını hissedin. Oradan tüm bedeninize yayılıyor. Sadece nefes al ve ver. Nefes al ve ver. Aklından geçen tüm düşüncelerin rüzgarda savrulan bir yaprak gibi uçup gitmesine izin ver. Sadece nefesine odaklan. Aldığın her nefesle bedenindeki kasların gevşediğini, rahatladığını hisset. Ve her nefes verişinde bedenindeki bir gerginlik ve zihnini karıştıran düşüncelerin bedeninden çıkıp gitmesini izle. Sadece nefes al ve ver. Bütün kasların yavaş yavaş gevşedi ve rahatladı. Omuz kasların, boyun kasların ve sırt kasların aldığın nefesle iyice gevşedi ve rahatladı.
Verdiğin her nefeste boynundaki ve omuzundaki tüm gerginlikler çıkıp gitti. Her nefes alışında biraz daha gevşiyor ve rahatlıyorsun. Her nefes verişinde zihnindeki karmaşıklık ve bedenindeki gerginlik çıkıp gidiyor. Sadece nefes alarak tüm bedenini ve zihnini rahatlattığını hisset. Tamamen zihnin rahatladı. Bedenin gevşedi. Boynundaki gerginlik geçti. Omuzundaki tüm yükler vermiş olduğun nefesle bedeninden çıktı. Sırtındaki tüm kaslar gevşedi ve rahatladı. Bedenin tamamen rahat. Zihnin rahat. Ve sen kendine zaman ayırdığın için ve kendini olduğun gibi sevdiğinden dolayı mutlusun. Derin bir nefes al ve ver. Evet, tamamen gözlerini açabilirsin ve rahatla. Şimdi çalışmaya devam edebilirsin.